Değerli takipçilerim, herkese iyi akşamlar. Bu akşam özellikle uluslararası ilişkiler ve küresel siyasete ilgili olan arkadaşlar için bir sürprizim var. Size birazdan bir gazete göstereceğim. Tek tek sayfalarını açacağım. İçerisinde dış politika, uluslararası ilişkiler, diplomasiye dair güncel bilgileri de içeren ve çok değerli insanların kaleme aldıkları makaleler var. Ama öncelikle küçük bir, e, bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar, ben YouTube kanalımda sayısız akademik kitap öneriyorum, gazete, dergi, yayın öneriyorum. Bunların hiçbirinden bir kuruş dahi para almıyorum. Prensip gereği bana yani göstersem e, Gmail hesabımı, orada dolu bu tarz teklifler. Hocam biz de gönderelim. Ücret karşılığında bir maddi şey ödeme karşılığında bizim de kitabımızı tanıtın falan. Ben diyorum gönderin, bana hediye edin, ben de bu şekilde tanıtırım. Kitap tanıtım videolarımda diyorum ama inanın hiç ücret almıyorum. Birazdan göstereceğim gazetenin de reklamını yapmıyorum. Tam tersi, bunu söylemek doğru mu bilmiyorum ama ben bizzat karşı tarafa para ödeyerek aldım. yirmi gazete istedim. Hangi gazete o? Genelde biliyorsunuz ben Türk medyasını, Türk basınını takip ederim. Yani evime onlarca gazete girer her gün. Geçenlerde de hangi gazeteleri okuyorum başlığında bir içerik paylaşmıştım. Orada bakın e, tek tek gazeteleri göstermiştim. Efendim, Ekonomi dergisi Cumartesi Pazar o kadar güzel bir şey yapıyor ki ekonomi diplo- diplomatik oluyor. Bu gazetenin adı Ekonomi Diplomatik. Bu da bir iki Haziran teyit edeyim. Evet, bir iki Haziran, yani geçtiğimiz şu an e, salı akşamındayız. Geçtiğimiz hafta sonunun bir iki Haziran'ın sayısı bu. Özellikle sevgili takipçilerimi göstereceğim dedim. yirmi adet sipariş verdim. Parasını ödeyip karşı tarafa da söyledim hatta. Yani bunu bahsedeceğim çünkü kanalımın çoğu takipçisinin uluslararası ilişkilerciler olduğunu, bu bilime, disipline kafa yorduğunu biliyorum. Dışişleri Bakanlığı'na hazırladığım sevgili aday öğrencilerime tek tek hepsinin üzerine sanki kendim kitabımmış gibi böyle imzamı atıp hediye edeceğim. Sizler de bence ilgili gazeteyle iletişime geçebilirsiniz. Neden özellikle bu sayıyı aldım? Şimdi içinde ikinci bir gazete daha var. Onu da e, göstereyim hemen. Şimdi bununla, şu an bununla işimiz yok. Asıl önemli olan şu e, gazete. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yeni Soğuk Savaş mı? Hep böyle tartıştığımız kapağı şeyi de, ilk sayfayı da gerçekten çok beğendim, mizampajını. Şöyle hemen bakıyorum. Arkadaşlar toplamda on sekiz sayfalık ama beni cezbetti gerçekten de. Hadi hemen ben isterseniz çok yorum yapmayayım. Neden benim çok sevgili takipçilerime bunu öneriyorum? Arkadaşlar yeniden söylüyorum. Hiçbir maddi kazanç elde etmeden yeter ki. Çünkü burada kamu e, hizmeti yapıyorum aynı zamanda. E, yani yıllardır kanalımda onlarca diplomat, bürokrat yetiştirdim. Kaymakamlar, savcılar, kimler kimler çıktı. Hep teşekkür ediyor, ediyorlar bana, geri dönüyorlar. YouTube kanalımız bu açıdan devletimize çok önemli, çok değerli insanlar yetiştirdi ve kamu hizmeti de yapıyorum. O yüzden Her şeyin en güzelini sizlere sunmaya çalışıyorum. İşte onlardan biri de Ekonomi Diplomatik'in bu hafta sonu sayısı. Bayıldım. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Asıl önemli olan bundan sonraki sayfalar. Bakın şöyle hemen hoppa. Tek tek makalede göstermek istiyorum. Küresel düzenin sonu. Ya sonrası? Buyurun. Diğer makale. Şöyle herkes görüyordur sanırım. Şu şekilde devam ediyoruz. Lütfen bir yere ayrılmayın efendim. Güney olmadan asla. Büyük güçler arası rekabet ve küresel bloklar. Buyurun. Bakar mısınız? Mis gibi makale. Bir sayfada bunu kim yazmış bakıyorum. Profesör Doktor Tarık Oğuzlu. Canım hocam benim. Canım hocam. Çok saygı duyuyorum. Düşüncelerine, dünya bakışına, görmüş geçirmişliğine binlerce öğrenci yetiştiriyor. Önünde saygıyla eğiliyorum. Benim canım hocam, buradan saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Tarık Oğuzlu'nun öğrencisi olmak bence çok ayrı, ayrıcalık, bence çok ayrı bir şey. O yüzden sevgili hocama ne kadar şanslıyım onun öğrencisi olduğum için de çok saygılarımı sunuyorum buradan. Türkiye'de uluslararası ilişkilerin prensi olarak adlandır-, adlandırıyorum ben kendisini. Sizler de zaten kendisinin X hesabını ve yazılarını, makalelerini, bu değerlendirmelerini basından ve medyadan özellikle takip ediyorsunuzdur. Ve sevgili hocamın ekonomi diplomatikteki bu güzel güney olmadan asla e, makalesini de öneririm. Tarık Oğuzlu hocamız yazdıysa elbette okunur. Peki diğer sayfa Çin A B D ayrışması kaçınılmaz. Buyurun şu şekilde bakar mısınız? Devam ediyoruz. Neden acaba Remzi e, hocanız, değerli, değerli sevgili öğrencilerim, bu gazeteye öneriyor? Devam edelim efendim. Buyurun. Barut fıçısı. Patlar mı? Ukrayna, Gazze, Tayvan. Şöyle göstersem makalenin tümünü. Şu şekilde. Devam ediyoruz. Daha bitmedi. Devlerin aşkı büyük olur. Buyurun. Hop. Şu şekilde. O kadar heyecanlandırdı ki beni bu sayısı. Gerçekten tebrik ederim. Ee, bu kadar önemli makaleleri bir araya e, getirmişler ve hafta sonu ekinde toplamışlar. Şi devrimin yüzüncü yılını bekliyor. Hoppa! Şöyle bakalım arkadaşlar. Bir Çin e, burada değerlendirmesi. Hatta şöyle tam uzaklaştım mı? Heh, harika. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Heh, iki sayfa dop dolu mükemmel makale. Devam ediyoruz. Jeopolitiğin yeni gücü alan kazanıyor. Buyursunlar efendim. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Hı.
Harika. Bayıldım. Asıl böyle işte bizim böyle büyüklerimizin, anne babalarımızın, böyle amca dayılarımızın zamanında Milliyet, Hürriyet, Cumhuriyet gazetesi en az iki üç sayfa dış politika sayfaları yapardı. bin dokuz yüz seksen askeri darbesi bazı şeyleri üzerinden geçti. Düşünmenin önüne ket vurdu biliyorsunuz. Türkiye'de fikir gazeteleri arkaya itildi. Biz de böyle fikir gazetelerinden yararlanıyoruz. Özellikle Oksijen, Le Monde da bu alanda iyi. Hep zaten sizlerle e, paylaşıyorum. Ama inanın ben genelde hafta içi alırdım Ekonomi gazetesini. İlk kez tanık oldum. Ne zamandan bu yana ekonomi e, diplomatik olarak e, hafta sonundan itibaren yapıyorlarmış ama ne zamandan beri yapıyorlar onu bilmiyorum açıkçası. İyi de güzel de denk geldi. Ha efendim, şu aslında makale dop dolu iki sayfaymış. Şöyle isterseniz göstereyim. Az önce gösterdiğim şöyle. Hindistan ağırlıklı bakın şöyle hoppa. Peki devam edelim. Devam edelim. Daha bitmedi. on sekiz sayfada dolu dolu e, demiştik. Umarım çok gürültü yapmıyorumdur kağıt, e, kağıt falan. Yeni Soğuk Savaş'ın ekonomi politiği. Ben de hep öğrencilerime bu noktada okumalarını ilerletmeleri için salık veririm. Uluslararası ilişkilerin ekonomi politiği. Şöyle hoppa. Şöyle gösterelim. Çok seviniyorum şu an ya. Yani sizi yönlendiriyorum ya böyle güzel okumalara. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Başka bir duygu bu ya. Efendim, yeşil sübvansiyonlardan korkmayın. Biraz klimatolojiye geçiyoruz şimdi. İklim bilimine geçiyoruz. İklim diplomasisine geçtik. Değerli arkadaşlar, şöyle yakınlaştıralım. Hop, çok güzel. Çok güzel. Gerçekten e, mizanpaj, sayfa düzeni de aynı zamanda gazetecilik mezunuyum ben, Marmara Üniversitesi. O yüzden bu tarz şeylere çok dikkat ediyorum. Şöyle hoppa. Gördünüz mü? Sayfa düzeni, mizanpaj, emek. Gerçekten tüm e, bu, bu neymiş? beş Amerikalı'dan dördü Çin karşıtı. Buyurun efendim. Şurada da diğer istatistiki ve çok ilginç demokrasi kaybediyor. Buyurun. Şöyle şu başlıkları okuyun arkadaşlar. Göstereyim, ben tek tek dönüp okumayayım. Önce ana başlığı göstereyim. Demokrasi kaybediyor. Hop. Şöyle yakınlaştırdım. Aşağı doğru gidelim. Hop. Gördüğünüz gibi diğer e, başlık. Şu başlığı gördünüz sanırım. Şöyle şunları da göstereyim size. Hoppa. Oldu değil mi? Süper. Çok güzel. Peki e, bunu gösterdim. Süper. Tekrar ana sayfaya geldik. Bir sayfa dahi göstermezlik yapmayalım. Sanırım oldu. Değil mi sevgili arkadaşlar? Burası böyle sebze çorbası gibi burayı karıştırdık ama sanırım oldu. Son sayfayla. Son sayfada reklam var sanırım. Peki atlamadık. E, şu bu, bu gazete artık herhalde benim olsun. Bunu haşatı çıkardım. Bu hediye olmaz. Geriye kalan hoppa bakın yirmisini istedim. Mis gibi. Oh. Oh mis gibi kağıt kokuyor. Mis gibi, mis gibi bilgi kokuyor. Mis gibi.
Ellerimizde tabletlerimiz var, sayısız P D F'lerimiz var. Yerli yabancı birçok kaynağa ulaşıyoruz ama kağıdın kokusu hala bize güç veriyor. Hala inanıyorum ve ben kağıtlardan ayrılmıyorum. Yapay zeka çağında direniyorum bazı şeylere. Ve gazeteleri de lütfen yaşatalım. Yazılı basını yaşatalım. Dijital ortamda eğer e, alıştıysanız eğer dijital ortamda lütfen Türk basınının önemli gazete dergilerine de üye olalım, onları yaşatalım değerli arkadaşlar. Umarım her birinize faydalı olmuştur. Son kez şöyle göstereyim. Ekonomi Diplomatiğin bir iki Haziran arasındaki sayısı şu şekilde. Ben yetkililerle hızlıca temasa girdim. Şurada telefon numaralı falan var. Ee, arkadaşlar mailleri var. Telefon numarasına ulaştım. Beni birilerine yönlendirdiler. WhatsApp'ta bir hanımefendiyle görüştüm. Sağ olsun hemen bir günde bana gönderdi. Toplamda yirmi gazetemi sipariş ettim. Dışişleri Bakanlığı hazırladım. Benim çok sevdiğim, çok değerli öğrencilerime tek tek hediye edeceğim. Şöyle göstereyim. Bakın acaba okunur mu? Şöyle buradan ekonomi dergisi, aslında ekonomi dergisi ama hafta sonu ekonomi politik oluyor. Efendim şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. İletişim bilgileri. Ben de buradan kendilerine ulaşmıştım. Şurada sıfır kaç bu? Ha, sıfır beş yüz bir dört yüz kırk yirmi dört yirmi iki diyor ya. Şu hatta ben WhatsApp'tan yazmıştım. WhatsApp'tan. Oradan da beni yönlendirdiler. Sağ olsunlar. Tekrar teşekkür ederim. Evet, bizim için neyse, özellikle değerli takipçilerimin yararına olacak şekilde neyse ben onları size sunuyorum. Şunu iddia ediyorum. Bir cumartesi pazar otursanız bile bunu bitiremezsiniz. Burada bir ansiklopedi var. Bir fikir gazetesi niteliğinde. O yüzden bayılıyorum Türkiye'deki fikir gazetelerinin bu tarz analiz ve değerlendirmelerine. Hadi gelin kanalımızın sloganıyla bitirelim değerli arkadaşlar. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Güzel günlerde aileniz ve sevdiklerinize bol afiyetle, elbette sağlık dolu günler dilerim. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.